Cilt bakımı videosuyla karşınızdayım. Şimdi size vereceğim maske tarifi var ya. Çiçek çok güzel. Ay bu neymiş ya? Bu neymiş ya diyeceksiniz. Ay bu harika. Ay ne kadar çok canım var. Ay ne kadar güzelim Allah'ım. Tertemiz böyle şey hissediyorum. Cildim yeni doğmuş bir bebek papası gibi oldu gerçekten. Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ezgi. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoda daha beraberiz. Bugünkü videomuzun konusu bir önceki balkon yenileme. Şunu da bırakayım da videonun içeriği neyle ilgili olacak? Spoiler olmasın. Bir önceki videomda balkon yenileme videosuydu biliyorsunuz. İzlemediyseniz yukarı kartlara bırakıyorum. Hiç kimseden yardım almadan tek başıma balkonumu yenilediğim muhteşem ötesi videoyu yukarıdaki kartlardan tıklayıp izleyebilirsiniz. Bir sonraki videom çok güzel bir cilt bakımı videosu olacak demiştim. İşte cilt bakımı videosuyla karşınızdayım. Hepimizin nefret ettiği, bir türlü kökünü kurutamadığımız, bizi zaman zaman kanser eden siyah noktalar. Siyah noktaların gerçekten çözümünü bulduğuma inanıyorum. Bakmayın yani bulduysam bu ne lan, bu ne hal falan diyebilirsiniz. Bunun nedeni ben bulduğum şeyi düzenli uygulamadığımdan kaynaklanıyor. Eğer düzenli haftada bir mutlaka şimdi size göstereceğim tarifi yapıyor olsaydım bu siyah noktalarımı bayağı bir azaltmıştım diye düşünüyorum. Cildime ne kadar iyi bakarsam bakayım, sürekli temizlemesini, işte toniğini, nemlendirmesini aksatmasam da aksatmayayım, siyah noktaları gerçekten özel bir operasyon gerekiyor. Kendiliğinden maalesef bu siyah noktalar sadece bir temizleyiciyle, sadece bir tonikle ben kendimdeki siyah noktaların geçtiğini asla görmedim. Bunun için de artık biliyorsunuzdur her yerde satılan, Watsons'larda, Gratis'lerde, eczanelerde falan filan satılan siyah nokta bantları var. En yakın zamanda kullandığım siyah nokta bandını göstereceğim size. Gratis'ten almıştım. Fiyatı oldukça uygun. Şöyle bir markanın siyah nokta bantları kömürlü. Yüzeysel olarak evet temizliyor. Köklü temizlemesi için düzenli kullanmak gerekiyor anladığım kadarıyla. Ben böyle bir tane 2 hafta önce falan yapmış bırakmıştım. Neyse, bu birinci seçeneğimiz. Ama şimdi size vereceğim maske tarifi var ya. Çiçek çok güzel. Çok güzel bir maske tarifi vereceğim şimdi sizlere. Bunu da tabii ki sizce bu tarifi kimden almış olabilirim? Kimden? Tabii ki de annemden. Annemden. Yani annem benim çok şey bir kadın.
Kendin yap ustası, benim kanalımın yöneticisi <laughs> falan demiş. Öyle bir şey yok tabii ki ama annemin tariflerini çalıyorum bu kanalda. Gerçekten çok güzel tarifleri var. Kadın buluyor yani. Deneye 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 yılların tecrübesiyle bunu da bulmuş. Gerçekten bütün siyah noktalarım yok oldu. Oldukça basit bir tarif. Şimdi sizleri bu tarifin yapılış aşamasıyla baş başa bırakıyorum. Bir yandan da nasıl yaptığımı anlatmak isterim. Öncelikle bir tane orta boy patatesi haşlıyoruz. Normal bildiğin haşlıyoruz yani. Ben hatta biraz fazla haşlamışım. Bir tane orta boy patatesi haşladıktan sonra soyuyoruz. Gördüğünüz gibi çatalla hafifçe eziyorum ben bir kabın içerisinde. Daha sonra eziyorum, eziyorum, eziyorum. Ezdikten sonra bu patatesleri Mix and Go'nun içine aktarıyorum. Mix and Go'nun küçük blenderının içine aktarıyorum. Daha sonra üzerine böyle 1,5 tatlı kaşığı kadar falan süzme yoğurt kullanıyorum. Benim kullandığım süzme yoğurt böyle bayağı taş gibi bir süzme yoğurt yani. Marketlerde satılan süzme yoğurtlar falan yine bir tık kolay sürülebilir kıvamda oluyor ama benim kullandığım süzme yoğurt %100 doğal bir süzme yoğurttu. Köy yoğurduydu. O yüzden taş gibiydi. İçinde 1 gram suyu yoktu yani. Normalde annem bu tarifi yaptığımız zaman bir tane yumurtanın akının fazla geldiğini, çok sulandırdığını, gerekirse hepsini değil de bir kısmını yumurta akının kıvamına bakarak ekleyelim falan diye konuşmuştuk. Ama benim dediğim gibi yoğurdum zaten çok katı olduğu için ben bir yumurta akının tamamını kullandım. Ki iyi ki de kullanmışım yani. Blender'dan geçirirken de gördüğünüz gibi bayağı bir şey oluyor yani. Anca dönüyor, anca sıvılaşıyor. Normalde biz annemle bu tarifi yaparken bu arada blenderdan falan geçirmiyorduk. Bayağı bildiğiniz çatalla ezip bütün her şeyi birleştirip ondan sonra yüzümüze sürmeye başlıyorduk. Ama ben bu sefer böyle birazcık daha smooth bir kıvam almasını istediğim için blenderdan geçirmeyi tercih ettim ve iyi ki de geçirdim bence. Çok güzel bir kıvam elde ettim gördüğünüz gibi. Ne çok sıvı ne çok katı. Gayet güzel bir kıvamı oldu. Gördüğünüz gibi bir kabın içine aktarıyorum kapağı kapatılabilen. Çünkü bu bir maske için çok büyük bir oran. Bunu da bilerek ben fazla yaptım ki hani haftanın 2 günü falan kullanırım diye tahmin ediyorum. Bir zararının olacağını düşünmüyorum ama siz yine de haftada bir gün kullanın, garanti olsun. Buzdolabında da muhafaza edeceğiz bunu. Geldik maskemizi uygulamaya. Yani gördüğünüz gibi ben maskeleri bu arada fırçayla uygulamayı seviyorum. Ellerimi batırmak istemiyorum. Bayağı güzel yani, hiç böyle Akmıyor yani. Tutunabilecek yüzümüze. Şimdi şu saçımı bir toplayayım. Yüzümde bu arada hiçbir şey yok. Biraz yakınlaşacağım ve yüzümdeki, özellikle burnumdaki siyah noktaları görüyorsunuzdur. Burnumun üzerinde benim en sorunlu bölgem burası zaten. Bu burnumun üzerindeki siyah noktaları gördünüz. Yüzümde hiçbir şey yok dediğim gibi. Sadece yüzümü duru suyla yıkamıştım. Başka hiçbir şey sürmedim yüzüme. Siz bu noktada isterseniz bir taç falan da takabilirsiniz. Bir yandan da bir ayna koyayım ki karşıma şey olsun, rahat sürebileyim. Şuradan fıtı fıtı aradan <laughs> şuraya şöyle bakıp manyak gibi. Maskemizi sürmeye başlıyoruz. Gördüğünüz gibi sürümü de oldukça kolay. İddia ediyorum. Siyah noktalarınız için eğer çok böyle para harcayan bir tipseniz artık para harcamayacaksınız bu iş için. Bütün hepsini böyle bir kenara kaldıracaksınız. Ay bu neymiş ya, bu neymiş ya diyeceksiniz. Ay bu harika da diyebilirsiniz. Bence harika demeniz daha güzel olur. Ne kadar çok sürdüm. Geç bir saatte şey yapıyorum, çekiyorum. Çok da geç değil, 10 falan herhalde, 10.30 falan saat. Yatmadan dedim hani yapayım ki geceleri bildiğiniz gibi uyurken cildimiz, tüm bedenimiz kendini yeniliyor. Ay çok da güzel kokuyor. <laughs> Karnını acıktırıyor insanın. Yoğurt, patates ve yumurta akı. Bayağı bol keseden sürüyorum yani. Siyah nokta için dedik ama yani cildin full böyle bayağı her yerine sürdüm. Bayağı hala bir dünya maskemiz var bu arada. Şimdi ben bunun kurumasını bekleyeceğim. Ne kadar sürede kurur inanın hiç bilmiyorum. Ortalama bir 20 dakika, yarım saate falan kurur. Hani bu böyle hemen yapayım, cildimi temizleyeyim, ondan sonra da gideyim işimi gücümü halledeyim maskesi değil zaten. Bunun için hem elinizle emek harcıyorsunuz, hem zamanınızı harcıyorsunuz. Ne demişler efendim? Güzellik can yakar, güzellik şey değildir yani. Kolay elde edilen bir şey değil. Ay ne kadar güzelim Allah'ım, çok güzelim ya, çok güzelim. Herkese yeniden merhaba. <laughs> Şu an gerçekten hiç bilerek yapmıyorum. Yüzüm böyle patatese <laughs> dönmüş vaziyette ve aşırı geriliyor. <laughs> Şu an hiçbir mimik yapamıyorum gerçekten. Kuruması bayağı en az yarım saat falan. Ben bir de böyle kat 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 sürdüğüm için bir tık geç kurudu yani. Yalan değil ama benim kadar böyle kat kat sürmenize gerek yok. Şimdi birlikte banyoya gidelim. Nasıl temizliyoruz ve sonrasında hangi aşamaları yapıyorum. Bakalım nasıl oluyor. Tipe bak. Bunu yüzümüzden çıkartırken de direkt hemen suyla şofur şofur yıkamıyorum ben. Biraz böyle elimi çok hafif ıslatacağım. Şöyle şöyle gördüğünüz gibi hemen kendini salmaya başlıyor. Bu şekilde böyle bir kabasını alıyorum. İğrenç görünüyor.
Yüzümü tamamen gördüğünüz gibi <laughs> yıkadım. Ay, çok rahatladım. Şimdi cilt bakımı rutinimin ikinci aşaması, yüzüm ıslak gördüğünüz gibi kurulamadım. İkinci aşaması bu haliyle yıkadıktan sonra tabii ki bir temizleyiciyle de temizleme ihtiyacı hissediyorum. Uzun aylardır kullandığım iki tane ürünü göstereceğim bunun için. Bu ürünlerden bir tanesi şu. Bunu artık herhalde edinmeyen yoktur. Bunun BİM'lerde satıldığını bile duydum yani <laughs> 20 lira civarı. Ben bunu internetten almıştım. Şöyle basıyorsunuz üzerine, altından böyle mavi bir ışığı var ve burada artı eksi tuşları var. Bundan aşırı memnunum. Gerçekten eğer almadıysanız, şişirilmiş olduğunu düşünüyorsanız, meşhur bir marka var. En pahalısı, adını hatırlamıyorum ne olduğunu şu anda. Onun yaptığı görevin gerçekten birebir aynısını yaptığını söyleyebilirim. Kullanmadım ama internetten araştırmalarım sonucu herkes bunu söylüyor. Ben de bunu söyleyeceğim. Bayağı başarılı bir ürün. Temizleyici olarak da Farmasi'nin bu Dr. C. Tuna isimli Age Reversist isimli bir yüz temizleyicisi. Güzel bir temizleyici ama ne beklediğinize bağlı. Bir temizleyiciden <laughs> cildim sadece temizlemesini bekliyorum. Onun için de böyle hani çok mucizevi, ay işte şunu da yapsın, bunu da yapsın gibi bir beklentim yok. Ben bunu bunun üzerine sıkacağım şimdi. Şunun üzerine şu kadar sıkıyorum. Çalıştırıyorum. En yüksek kademeye getirip yuvarlak hareketlerle cildime uyguluyorum. Özellikle yine burun bölgesine yoğunlaşıyorum tabii ki. Çok aşırı memnunum ya. Çok iyi memnunum. <laughs> Çok iyi memnunum ne demek? <laughs> Ve ben bununla dudaklarımı da öyle şey yapıyorum. Dudaklarımı yumuşacık yapıyor bu alet. Bütün ölü derileri falan atıyor yani. Yüzümü iyice duruladıktan sonra da bir kağıt havluyla genelde ben kuruluyorum yüz yıkama işleminden sonra cildimi. El kuruladığımız havlular biraz bakteri içerebiliyor. Hele de bu Covid döneminde. Hadi şimdi gelin tekrar ışığa geçelim ve cilt bakımı rutininin de son aşamalarını birlikte tamamlayalım. Şimdi cildimi şöyle yaklaştıracağım. Videonun başında ilk göstermiştim cildimin halini. Siyah noktalarımdan eser kalmadı şu anda. Videonun başında göstermiş olduğum burun bantlarını da ara ara kullanıyorum. Ama o bantlar bile hiç böyle bir etki yaratmıyordu yani hiç. Cildim şu anda böyle gayet yumuşak. Hiç öyle çok kupkuru bir hissiyatı yok. Tertemiz, böyle Şey hissediyorum. Çok arınmış hissediyorum cildimi gerçekten. Yapacağım son iki işlemden biri tonik. Bu toniği gerçekten sizinle paylaşmak istiyorum. Bu kesinlikle reklam, sponsorlu içerik falan kesinlikle değil yani. Farklı farklı markaların bir sürü toniğini kullandım. Pahalıdan ucuza her çeşidini denedim. 7 aydır, 8 aydır falan kullandığım diğer mucizevi toniği sizinle tanıştırıyorum. Bu da farmasinin yine internetten bulabilirsiniz, araştırın. Yine bu Dr. C. Tuna isimli çay ağaçlı yüz temizleme toniği. Pamukta bu kadar, bununla temizlediğim kadar kir bıraktığını hiçbir tonikte görmedim diyebilirim. Çok çok memnunum. Bazı insanları kokusu rahatsız ediyor, işte ağır geldiğini düşünüyorlar, işte birazcık böyle yoğun koktuğunu düşünüyorlar ama ben kesinlikle kokusundan da rahatsız değilim. Eğer mentollü, fresh, yoğun naneli tarzda kokuları seviyorsanız bunun kokusu da sizi kesinlikle rahatsız etmeyecektir. Çok güçlü, temizleyici bir tonik arayışı içindeyseniz mutlaka bunu deneyin derim. Şöyle kare bir pamuk alıyorum ve üzerine toniğimden koyuyorum. Sonrasında da yüzümü çok böyle haldır haldır bastırmadan, ya kokusu bile beni çok mutlu ediyor yani. Bazı insanlar işte yazmışlar çok ağır kokuyor falan. Kesinlikle katılmıyorum. Çok hassas bir cilt yapısına sahipseniz bu toniği bu arada önermem. Benim cildim karma. Karma ve yağlı ciltlere çok iyi geleceğini düşünüyorum. Sivilcelere falan da inanılmaz iyi gelen bir tonik bu arada. Pamuğu da göstermeye çalışayım. Yani o kadar temizlememe rağmen gördüğünüz gibi yine az da olsa bir kalıntı söz konusu. Toniğimi sürdükten sonra da nemlendirici kremime geçiyorum zaten. Nemlendirici krem olarak aslında şu an göstereceğim kremi kullanmıyorum. Clinique'in bir nemlendiricisini kullanıyorum. O meşhur kuru ciltler için olanı. Sürekli olarak spor yaptığım ve sağlıklı beslendiğim için şu anda çok fazla ter atıyorum her gün. Daha çok kış aylarında kullanmayı tercih ediyorum. Çünkü cildimin çok fazla yağlanmasını istemiyorum. O yüzden bitmeye yüz tutmuş bir krem göstereceğim. L'Oreal Paris'in her yerde yine bildiğiniz mucizevi kremi, mucizevi yağı içinde görebilirsiniz. İçinde neredeyse yok kadar az kaldı. Bunu bitirmeye çalışıyorum şu anda. Sevdiğiniz herhangi bir nemlendiriciyi kullanabilirsiniz bu noktada. Nemlendiricimden de çok sürmüyorum yine. Çünkü benim cildim dediğim gibi yani yaz aylarında aşırı aşırı yağlanıyor. Bu arada göz kremi kullanma alışkanlığını bıraktım. Eskiden sürekli göz kremi kullanıyordum. Aslında kullansam iyi olur ama gözüme ayrıca bir şey sürmek istemiyorum. Gözlerim kuru değil. Daha sonra da bir lip balm dudak nemlendiricisi sürüyorum.
Atelier Rebel'un bir dudak nemlendiricisi. Şöyle minnak bir şey. Evet, cilt bakımı rutinimi gördüğünüz gibi tamamlamış bulunuyorum. Ya inanılmaz değil mi? İnanılmaz değil de ne? Ya inşallah kamerada görünüyordur yani. Videonun ilk başında gösterdiğimle şu andaki cildimin hali umuyorum kamerada görünüyordur. Bütün samimiyetimle söylüyorum. Bunu deneyin. Bana teşekkür edeceksiniz. Eğer teşekkür etmezseniz, bir şeyini görürseniz alta mutlaka yorum bırakın. Bütün şeyi de üstlenirim yani. Hiç sıkıntı değil. Ya böyle cildim çok şey yapmadım ya böyle. Cildim yeni doğmuş bir bebek poposu <laughs> gibi oldu gerçekten. Her şeyiyle aşama aşama göstermeye çalıştım. Anneciğim seni çok seviyorum ya. Sen mükemmel bir kadınsın. Sen harika bir insansın. Seni bence bütün Türkiye tanımalı yani. <laughs> Evet, benden bugünlük bu kadar. Kanalıma hala abone olmadıysanız lütfen aşağıdan kanalıma abone olmayı, beni Instagram'dan takip etmeyi, videoyu beğenmeyi. Baksana parıl parıl parlıyorum, gittikçe parlıyorum. Aşağı yorum bırakmayı. Siz böyle beğendikçe, yorum atıp şey yaptıkça ben böyle daha da aydınlanacağım. Aydınlanıp aydınlanıp böyle huzura kavuşacağım. İş. Lütfen beni desteklerseniz sizi böyle kucaklayacağım yani. Sizi böyle sarıp sarmalamak isterim yani. Eğer şey yaparsanız. <laughs> Tamam, şey olmayayım. İyice böyle lanet gelsin demeyin. Tamam. Tamam, susuyorum. Zaten çok geç bir saat oldu. Çok yüksek sesle de konuşamıyorum. Şimdi hemen bu yanda komşu var. Duvarlar da bizim ince. <laughs> Bağıra bağıra konuşuyorum. Çok geç bir saat oldu. <laughs> Allah'ım niye bu kadar gerizekalıyım ya. Kendime öz eleştiri de yapmasını bileceksin. <laughs> Bu ne ya? Bu ne ya? Hepinizi kocaman kocaman öpüyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Dediklerimi yapmayı unutmayın. Şuralardan şuralardan çıkan da diğer videolara gidebilirsiniz. Görüşürüz.